İzmir'de yaşanan deprem Kuşadası'nda da şiddetli bir biçimde hissedilmişti. Sarsıntı nedeniyle ilçenin farklı noktalarındaki bazı binaların kolon ve duvarlarında hasar oluştu. KUŞADASI Belediyesi bünyesinde çalışan iki uzman personel depremzedelere psikolojik destek sunmak için görevlendirildi. İkiçeşmelik Parkı'na kurulan Psikolojik Danışma Merkezi'nde uzman psikolog Fatma Yıkılmaz'la psikolojik danışman Büşra Topal haftanın yedi günü sabah dokuz akşam dokuz saatleri arasında endişe, panik, korku, uyku ve davranış bozuklukları gibi konularda depremzedelere psikolojik destek sağlıyor.
Içiyoruz ya. Aynı onlar gibi sizin yanınıza gelecekler, oturacaklar. Depremle ilgili konuşacaklar, pandemiden bilgi verecekler.
Kuşadası'nda depremin yol açtığı maddi ve manevi hasarın giderilmesi için bütün ekipleriyle çalışmaya devam ettiklerini belirten Belediye Başkanı Ömer Günel, hemşerilerimizin bütün ihtiyaçlarını karşılamak için büyük bir seferberlik başlattık. İlk günden itibaren Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Özlem Çerçioğlu'nun da verdiği destekle yaralarımızı sarmaya devam ediyoruz. Vatandaşlarımızın sıcak çorba, kumanya, çadır gibi ihtiyaçlarını karşılamayı sürdürüyoruz. Bugün itibariyle bünyemizde çalışan bir uzman psikologla bir psikolojik danışman depremzedelere psikolojik danışmanlık hizmeti vermeye başladı. Ayrıca bu hizmetten faydalanmak isteyen vatandaşlarımız için belediyemizin ana hizmet binasında da bir ofis açtık. Depremin oluşturduğu hasar ortadan kalkana kadar çalışmaya devam edeceğiz. Her koşulda hemşerilerimizin yanındayız diye konuştu.
Sizlere psikolojik danışma hizmeti vermek için buradayız. Depremle ilgili duygularınızı ifade edebilmeniz için, e, sizlere bir nebze de olsa birlikte e, rutin hayatımıza daha hızlı bir şekilde dönebilmek amaçlı birlikte bir çalışma yürüteceğiz.